Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Nasıl Başardık programımızın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin genel yayın yönetmeniyim. Her cuma saat 16'da CNBC E ekranında iş dünyasındaki önemli değişimleri, dönüşümleri ve bu dönüşümlere imza atan bu stratejileri ve hayata geçilen liderleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var stüdyoda bizlerle birlikte. Arkitekt Genel Müdürü Sayın Ökkeş Emin Balçiçek. Ökkeş Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk Serdar Bey. Merhabalar. Merhaba. Sizden birkaç dakika rica edeceğim Ökkeş Bey. Zira finans sektörü çok önemli dönüşümden geçiyor. Birkaç kelam edeyim onunla ilgili. Sonra tekrardan size döneceğiz. Evet. Sevgili dostlar, finans endüstrisi son dönemde en büyük değişimleri yaşayan endüstrilerden bir tanesi. Şöyle bir son 10 yılına baktığımızda dijital bankacılık ve mobil bankacılıkla aslında bir yeni çağa başlayan finans sektörünün bugün yapay zeka ve benzeri teknolojilerle birlikte apayrı bir noktaya doğru yelken açtığını görüyoruz. Özellikle yeni nesil ve akıllı, bağlantılı teknolojilerle birlikte e, algoritmalar ve dijital analiz ve analitik yöntemlerin de devreye girmesiyle birlikte finansın sadece özü teknoloji altyapısının ana kurgusu değil, ortaya koyduğu ürün hizmet yaklaşımı da değişiyor, dönüşüyor. Dolayısıyla finans sektöründe önemli bir değişim dinamini hissediyoruz. Altyapı tarafına baktığımızda ise özellikle çok farklı noktalarda farklı ihtiyaçların ortaya çıktığını görüyoruz. Bir taraftan regülasyonlarla ciddi bir çerçevesi çizilen bir endüstriyken finans, bir taraftan da müşteri beklentilerinin inanılmaz derecede değiştiği, müşterinin her türlü hizmeti, her türlü süreci olabildiğince kolay, sürtünmesiz ve hızlı istediği bir endüstrideyiz. Güvene dayalı bir endüstrideyiz. O yüzden teknolojik altyapının da bir taraftan bu güven denklemini tutarken, bir taraftan da yeni beklentileri karşılayacak şekilde sürekli güncel kalması gerekiyor. O yüzden de e, finans sektörü, teknolojiyi kullanma, hayata geçirme ve dahi geliştirme noktasında oldukça önemli bir liderlik rolüne sahip diyebilirim. Şimdi tüm bu konuştuklarımızın merkezinde olan, bu değişimi dönüşümü yaşayan ve teknoloji tarafını özellikle de teknolojinin bu hızlı devinimini yakından izleyen sevgili Ökkeş Bey'e tekrardan dönelim. Tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş bulduk Selahattin Bey. Ökeş Beyciğim, şimdi bize bir anlatır mısınız? Arkitekt nedir? Nasıl doğdu? Ben şöyle tabii arka planını biraz biliyorum ama bir teknoloji bölümü olarak başlayan, bugün büyük bir şirkete dönüşen bir teknoloji operasyonunda bahsediyoruz. Biraz hikayeyi sizden dinleyelim. Tabii ki memnuniyetle. Bendeniz Ökeş Beyciğim. 2003'ten beri yazılım teknolojileri, finansal teknolojiler ve yönetim alanında çalışıyorum. 16 yıldır Koyut Türk Finans Grubunda görev yapıyorum. Son 3 yıldır da arkitektin genel müdürü olarak e, görev yapıyorum. 4. yılımdayım. Arkitek ise 2015 yılında kurulmuş Hı. E, bir teknoloji şirketi Serdar Bey. E, bu yıl 10. yılımızı kutluyoruz. Hı. 10. yılımıza özel e, bazı aktiviteler, ürün hizmetler de geliştiriyoruz. Bunlardan da bahsedebilirim. Ancak bizim hikayemiz aslında 2009 yılında bir hayalle başladı diyebiliriz. Bu hayal ana bankacılık ve teknoloji platformunu global ölçekte dünya standartlarında iş odaklı müşterilerimizin e, hizmetlerine iş, strate iş stratejilerine paralel üretmek hayaliyle başladık. Tabii ki ilk e, önce biz bir departmandık. Kuvvet Türkiye e, bu hizmetlerimizi, ürünlerimizi ürettik ve ana bankacılık. Ve teknoloji platformumuz ismini BOA diye isimlendirdik. Aslında iş odaklı bir platform. Bu yazılım e, çok kapsamlı, geniş bir yazılım. E, ana bankacılık ve finans adına 250'den fazla modülden oluşuyor. Hı hı. Ve aslında arkasında da çok güçlü bir takım inşa etmiş olduk. O zaman yani siz Kuveyt Türk bünyesinde ana bankacılık çekirdek yazılımını kendi içinizde... ...üretmeyle yola çıktınız. Ki hani bankacılık, finans endüstrisini bilenler bilir. Çok kritik bir yerdir ana bankacılık yazılımı. Bütün sistem onun etrafında döner değil mi? Kesinlikle. O dönemlerde tek rakibimiz IBM gibi e, cümleler de kurmuştuk. Aslında bankacılık endüstrisini IBM Mainframe Hı. teknolojisiyle... E, ...çok etkin bir şekilde e, büyük bankalar ölçeğinde özellikle domine ediyordu. Bizim de bankamız aslında çok büyük hedeflerle, vizyonlarla hareket ettiği için büyük bir yatırım vizyonuyla, stratejisiyle hem bizim ekiplerimizi kurdu hem de bizim teknolojilerimizi, ürünlerimizi, hizmetlerimizi geliştirmek için ortam sarladı. Bu vesileyle hı hı. sermayedarlarımıza, o zamanki vizyonlar yöneticilerimize çok teşekkür etmiş olalım. Tabii ki bu platformu geliştirmek için çok güçlü, tecrübeli bir ekip ve kadro gerekiyordu. Bu gerçekleşti daha 3. yılında ürün e, hemen hemen tam randımanlı tüm sistemleriyle çalıştı. Tabii o zamanlar dijital dönüşüm trendleri, furyaları başlamıştı. Evet. Dijital bankacılık kanallarını inşa ettik. Mobil bankacılık, internet bankacılığı kanallarında oluşturmakla birlikte 5. yılda tüm paketimize sahip olduk yani sıfırdan 5 e, Sıfırda. yıl içinde bütün e, çekirdek Sıfır. altyapıyı ve üzerindeki kanalları oluşturduk. Ve de arkasında da çok güçlü destek verebilecek hı. nitelikli, yetenekli bir mühendis kadroyu e, inşa etmiş olduk. Beş Bayağı hızlı gerçekleşti. Bu gerçekleşti. Hı. Tabii ürün ve hizmet e, bankayı da o e, hem bankamızın kendi ekiplerinin gelişimine, stratejilerin, yatırımların gelişimiyle birlikte bu teknolojinin varlığı da bankayı büyük ölçüde üst ...sıralara taşıdı. Bir rekabet, Bankası, avantajı, rekabet avantajı oluşturdu. Bu da dikkat çekti. Hı hı. Sektörel anlamda hem e, ulusal pazarlarda hem uluslararası pazarlardan... ...ürün hizmetlerimize ve ekiplerimize yoğun talepler gelmeye hı. başladı. E, ve biz e, Türkiye'de kurulan bankalardan... E, ...ya bu platformu bizimle paylaşır mısınız teklifleri aldık. E, i̇lk e, özellikle vakıf katılım. Bizim ilk tecrübemiz oldu. İki ay gibi kısa bir sürede vakıf katılımının güçlü kadrosuyla ve yönetim ekibiyle birlikte bankayı bizim teknolojimizle açtık. Hı hı. Bu çok önemli bir merhaleydi. Burada büyük bir başarı hikayesi olarak o zaman kayıtlara geçti. Ve daha sonrasında açılan emlak katılım, Tom Bank, Hayat Finans... Bu tecrübelerden e, faydalanarak, giderek güçlendiğimiz müşterilerde de sonuçta e, Serdar Bey tecrübe tecrübe büyüyorsunuz, birikim birikim oluyorsunuz ve sektörde aslında bir sektör e, standardı haline gelen e, bir ürün ve hizmet ailesine Hı -hı. kavuşmuş olduk. Tabii yatırım bankaları tarafımız var. Orada da özellikle e, ismini zikretmemiz gereken Golden Global Destek Bank, e, e, işte... Asır Bank, şu an hı. kuruluşu devam eden Selme Bank, e, Misyon Bank, Tera Bank gibi bankalarımız da bizim platformumuzda açıldılar. Hı hı. E, Aya açılıyorlar. Selme özellikle şu an devam ediyor süreci. E, bu anlamda da e, yeni gelen e, yatırım bankalarına da bir çözüm oluşturmuş olduk. Uluslararası arenada da e, International Turnkey System isimli yine grubumuzda faaliyet gösteren bir teknoloji şirketiyle iş ortaklığımız var. Onlara Orta ve Afrika'da Hı. E, yazılımlarını korumlandırdıkları müşterileri var, 60'tan fazla müşteriler bunlar. Onlara bizim paketi o coğrafya için Hı. yeniden geliştirdik, onların taleplerine, o coğrafyanın ihtiyaçlarına göre paketledik. E, bu da oldukça e, fark oluşturdu. Hı. Şu an o üründe bizim için onlar tarafında oluşturduğumuz bir e, asete dönüştü, Hı. varlığa dönüştü. Arkitek Teknopark İstanbul'da 800 hı hı. kişiyiz ve 2015 yılında bu talebe istinaden kurulup o günden bu zamana kadar şu an 11 aktif hı hı. ulusal, ulusal ve uluslararası pazarda ulusal pazarda 11, Avrupa'da 1, Orta Doğu'da da ile birlikte altı bankaya ürün hizmet konumlandırmış bir firmayız. Burada yan ürünlerde geliştirmiş olduk. İşte Bence da, tam bak. onu soracaktım. Yani ana platform çok önemli. Çünkü hani bir banka kurmak kolay bir iş değil. Evet. Tamam çok büyük sermaye gerekiyor falan ama günümüz çağında en az onun kadar altyapı da önemli. Ve bunu hızlı kurmanız lazım. Çünkü bir taraftan rekabet e, ve finans dünyası devam ediyor yoluna. O yüzden biraz evvel adını zikrettiğiniz bankalar dahil, bunların böyle bir e, sizin Turnkey diye yabancı e, yatırımı ITS. koymuşsunuz. Evet bir anahtar teslim, bir platforma ihtiyacı var. O tam buraya demişsiniz gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra, bunun yanında neler var? Bu bir ekosisteme doğru dönüşüyor mu? Onu merak ettim. Evet, çok teşekkür ederiz. Hakikaten tam yerinde oturdu sorunuz. Biz zaman içerisinde bir teknoloji hub'ına dönüşmeye başladık. Hı hı. Tüm müşterilerimizden onların iş stratejilerine göre hareket ettiğimiz için talepler gelmeye başladı ve biz onlara e, dediğiniz gibi bazı ek ürünler de geliştirmek e, durumunda kaldık, memnun olduk. Hı hı. Burada özellikle bir ana bankacılık faaliyet alanı olan şirketin e, en önem verdiği konuların başında aslında yetenekli çalışan mühendis kadro. Buna ek olarak e, yazılım hiper otomasyon, özellikle yazılım bankacılık hı hı. ve hiper otomasyon yani hızlı üretim ve aslında bankacılığı büyük oranda otomatize etmiş hı hı. sistemlere ulaşmak gerekiyor. Yapay zeka ve veri üzerinde ekserinde çalışmak gerekiyor. Bir de siber güvenlik. Çok önemli. Siber güvenlik olmadan bir bankacılık platformu teknolojisi söz konusu bile olamaz. Arkitektin böyle bu bu sorumlulukları taşıdığı gibi bu alanda da önemli bir boşluk dolduruyoruz ekiplerimizle ve çözümlerimizle bunu ifade edebilirim. Bu alanda genişlemeler oluşturduk. Örneğin Power Factor ürünümüz aslında e, kullanıcı kimlik doğrulama ve mobil cihaz uygulama güvenliği kapsamında anti malware ve belki de bir kısım fraud çözümlerini bir arada barındıran bir ürün. Bu ürünümüz 20 Türkiye'mizde, ulusal pazarımızda 20 kuruluşta hı hı. çalışıyor. Regülasyon tarafından, onaylanmış bir ürün merkezi, regülasyon kurumları tarafından. Buna ek olarak Arapi dediğimiz açık bankacılık, 2017'den beri var bizde zaten. Açık bankacılık, servis bankacılığı, open banking standart, UK banking standart, e, Avrupa'daki standartlar, PST2, KVKK, GDPR bunları bir potada eriten, veri paylaşımını kritik noktaya getiren, 350-400 fintechle konuşarak geliştirilmiş. Hı hı. ondan ihtiyaçları dikkate alınmış bir üründen bahsediyoruz. O ürün 2017'den beri RAF'ta, şu an 12 kurumda konumlanmış durumda. Burada da bankalarımızı açık bankacılık ekseninde dışarıya açıyoruz. Hı hı. Tecrübe edilmiş, test edilmiş, özellikle ulusal pazarda test edilmiş. Avrupa'da da, Almanya'da özellikle hı hı. test edilmiş. Açılabilecek apiler, hazır apiler olan hı hı. bir ürün ve hizmet. Son dönemlerde de bu AI altyapılarını üretken yapay zeka, biliyorsunuz hakim, furya, esiyor, Tabii. onları orkestreden, hem e, kurumlarımızın, bankalarımızın kurum içi asistanlarını hem de müşteriye özel asistanlarını ürettiğimiz hı hı. bir AIGEN isimli ürün lansmanı yaptık. E, bu ürünümüzde de biz aslında bir orkestra şefi gibi finansal teknoloji odaklı asistanlar, hı hı. akıllı asistanlar üretmeye başladık. Bu yola çıktık. Bununla ilgili ürün ve hizmetlerimiz var. Serdar Bey, bu kısımda bir ekosistem oluşmuş durumda. Tabii bunları işletmek için bir de cloud service provider olmak Aynen gerekiyor. Aynen. Bir de hizmet, hizmet yönetilen, hizmetler yönetilen hizmetler kısmı var değil kısmı mi? gerekiyor. Burada da gerekli adımlarımızı attık, oluşumlarımızı tamamladık. Şu an isteyen kurumlarımıza, finansal kuruluşlarımıza bu hizmetlerimizi... Hı hı. Sunabiliyorsunuz. Merkezi bir bulu sağlayıcısı olarak da sunabiliyoruz. İsterse kendi odaklı hizmetlerinden e, hizmet veri merkezlerinden sunabiliyoruz. Bazen de partnerlarımız var. E, partnerlarımızla birlikte işbirliği yaptığımız, partner güçlü partnerlerimiz var. Onlarla birlikte hizmet veriyoruz. E, bu da bir seçenek. E, yani şöyle özetle bir cümleyle söyleyecek olursak bizim ana bankacılık, e, dijital bankacılık, kartlı ödeme sistemleri, e, güvenlik yazılımları ve yapay zeka yazılımlar kapsayan bir hı hı geniş ürün ailemiz bunu bulut yazılım bulut merkezi, merkezi bulut hizmetleriyle verebildiğimiz ve bunun arkasında da güçlü bir ekip oluşturduğumuz bir arkitektimizi ifade etmiş olalım. Bu çok önemli çünkü bahsettiğiniz özellikle son konuşmanızın son bölümünde vurguladığınız teknolojiler yani gerek bulut olsun gerek siber güvenlik olsun gerek yapay zeka olsun bunlar çok hızlı değişiyorlar ve bunlara e, şirketlerin kendi içlerinde bir yatırım yapması ve bu yatırımın hayata geçmesi, geri dönüşünün sağlanması falan süresince belki teknoloji artık vasat hale bile dönüşebiliyor. O yüzden bunu dış kaynaklarla, dış platformlar üzerinden sürekli güncel kalan yapılar üzerinden alıp kullanmakta aslında önemli bir tercih baktığınızda. Dolayısıyla burası da hassas. Peki Ökeş Bey, şimdi son bölümde de şunu merak ediyorum. Bu kadar Değişim, dönüşüm yani bir IT departmanından başlayıp bugün 800 kişi mi dediniz? 800 kişi. 800 kişilik bir e, uçtan uca neredeyse e, hizmet ve teknoloji platform sağlayıcıya dönüşen bu süreçte bu değişimde, dönüşümde gördüğünüz önemli noktalar, şuralar çok kritikti, şuralardan önemli dersler çıkardık, şunlar şunlar olmasaydı bu değişim zor olurdu diyebileceğiniz birkaç ders, içgörü, çıkarım ne olabilir? Tabii. Aslında belki te, e, bazı başlıklar genel olacak, bazıları bize spesifik olacak. Öncelikle bence bu işteki en büyük zorluk e, güçlü bir takım oluşturmak. Yani Hı -hı. bu işi başaracak güçlü bir takım, bir ortam oluşturmak. Bu e, özellikle kurulum, kurumun ana sermayedarlarının, e, yönetim ekibinin Hı -hı. bu vizyonu oluşturması, desteklemesi ve takıma yetki ve sorumluluğu dengeli bir şekilde vermesi bunu kazanmak gerekiyordu. Bence bu birinci adımda çok önemli. İkincisi bu insan kaynağını bulup, geliştirip yetiştirmek. Hı hı. Bu da zor bir mesele, gerçekten kalıcı bir katro kurmak, orta uzun vadeli bir vizyon bir amaçta birleştirmek buluşturmak. Hı hı. oldukça zor. Biz arkitek olarak bunu başardığımıza inanıyoruz çünkü, yani turnover bizim için bir mesele değil. Yüzde yani bir, iki turnoverlardan bahsediyoruz. Güzelmiş sizin açınızdan evet, baktığınızda. Çok olumlu ve aslında nitelikli insan kaynağını oluşturmak e, konusunda da yetkin süreçlerimiz var. Burada e, son iki yılda 300 kişilik bir istihdam e, yaptık. Burada hem ülkemizi de desteklemek istedik. Böyle nitelikli kadrolar oluşturmak. Hem de arkitektimizin de yol haritasına uygun stratejilerine uygun bir kadroyu oluşturmuş olduk. Ee, bu, bu kısımda çok önemli. Yani bir üst yönetimin kararlılığı, taahhütü, kararlılığı. onun aşağı organizasyona inmesi ve insan kaynakları ve yetenekli iş gücü tarafında bunun şekillenmesi. Evet bu iki başlık. Üçüncü başlık ise teknolojinin sürekli takip edilip hı hı. gerekli güncellemelerin gerekli zamanda doğru bir stratejiyle doğru bir bütçeyle yansıtılması. Hı -hı. Çünkü burada timing her şey yani zamanlama ya, her şey. Ne erken zamanlama ne geçtim. Erken ne geç. Stabilizasyon olduktan sonra olmaz olmaz. Ne öncesi ne sonrası. Hı -hı. Şimdi biz bu anlamda e, Microsoft'la, Gardner'la eee Silikon Vadisi'deki şirketlerle iş birliği içerisindeyiz. Bundan 2-3 yıl, 2-3 hafta önce de yine o bölgelerde bir seyahat planladık teknolojinin kalbinden beslenmek için gittik, beslendik, geldik. Bu anlamda partnerlarımıza da teşekkür ederiz. Ee, ya gelecekte 3 ila 5 yılda, 10 yılda yatırımlar nereye gidiyor? Teknolojik kullandığımız altyapılar hangi aşamada? Üst yapılar, e, biz, bizim ürettiğimiz üst yapılar neler olmalı? Bunları çok iyi öngörmek, tespit yapmak gerekiyor. Ve bunları da etkin kullanmak gerekiyor. Örneğin bizim yazılımlarımızın %34'ünü şu an yapay zeka ajanlarına ürettiriyoruz. Hı hı. Kaynak kodlarımızın ölçümlerimize göre yüzde otuz dördünü e, üçte bire gelmiş üçte yani. Üçte birini yapay zeka üretiyor. Ya zaten bu beklenen bir şeydi ama bunu gidip bulup hangi tool hangi ekibe, hangi eğitimle, nasıl kullandırıp, bu bir harman. Hı hı. Bu bizim için bir verimlik artışı. Bu verimlik kardeşinde teknoloji merkezi olduğumuz için tüm ekiplere tüm kurumlarımıza, tüm müşterilerimize yansıtmış olup verimli artışını ülkemiz de hissetmiş oluyor. Dolayısıyla üçüncü başlık teknoloji Hı -hı. E, takibi diyebiliriz. Dördüncü de sürekli güncel e, business, yani Hı -hı. iş anlamında da sürekli güncel kalmak, sürekli yatırıma devam etmek. Hı -hı. Bu da çok e, zor bir başlık. Belki bence en zoru. Hı -hı. Yani bir ürün ve hizmeti sürekli bir şekilde güncellemek için çok önemli bir müşteri setine Aynı. ve tabanına Müşterinin nabzını tutmak lazım. ulaşmak gerekiyor. Memnun müşteriye ulaşmak gerekiyor. Güçlü bir sermaye altyapısına ulaşmak gerekiyor. Burada iyi ilişkiler geliştirmek gerekiyor. Regülasyonları sürekli takip etmek gerekiyor. Regülasyonları sürekli takip etmek gerekiyor. Partnerlarınızın da olması gerekiyor bu sürekliliği sürdürülebilirliği sağlamak için. Biz burada da çok önemli adımlar attık. Hani buradan da müşterilerimize çok teşekkür ederim. Hı -hı. Birlikte güçleniyoruz, birlikte geliştiriyoruz, birlikte kullanıyoruz. Bu açıdan da kendimi ekibimle birlikte şanslı hissediyorum. Hı -hı. Onu da söylemek istiyorum. Zaten benim gördüğüm örneklerde de Ökkeş Bey müşteriyle partner gibi davranıp, onun bir stratejik iş ortağı gibi konumlanan yapıların hem müşteriye değer sağladığını görüyoruz hem de müşteriden öğrenip kendini zenginleştirdiğini evet. görüyoruz. Sizde de sanırım öyle bir döngü oluşmuş. Kesinlikle öyle. Bir de müşterilerimiz de iş ortağımız gibi birlikte hareket ettiğimiz için zaten biz ana bankacılık teknoloji sağlayıcısı olduğumuz için biraz ana tedarikçi gibi oluyoruz, Hı -hı. ana iş ortağı gibi oluyoruz. Dolayısıyla birlikte hizalanmamız, ekiplerimizin birbirini çok iyi tanıması süreçlerimizin iç içe koordineli bir şekilde olması, tüm yeniliklerin herkese yansıtılması, herkesten e, merkezi birleştirip harmanlanıp tekrar tekrar yansıtılması süreçleri e, çok kritik. İyi işbirliği e, yaptığımız e, müşterilerimizde de bunu çok güzel e, ilerletiyoruz. Gelecekte de hı hı. Serdar Bey bu bu ilişkileri ve bu altyapıyı tutarken, e, geliştirmeye devam ederken, Buna ek olarak biz bu özellikle ne, siber güvenlik ve üretken yapay zeka tarafında yatırımlarımızı evet. artırmayı planlıyoruz. Ürünlerimizi bu anlamda e, tekrardan elden geçirme sürecimizde bir iki yıl kat ettik Önemli mesafeler elde ettik. Daha bir e, zamanımız da var Hı -hı. görünüyor. Bunlara hep birlikte şahit olacağız, göreceğiz, birlikte konuşacağız. Gelecek daha kolay olacak. Ökeş Bey çok teşekkürler. Bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi ve vaktinizi bizimle paylaştığınız, vaktinizi bize ayırdığınız için. Ben de çok teşekkür ederim bana ayırdığınız vakit için. Bir daha görüşmek üzere diyelim. Çok sağ olun. Sevgili dostlar, değerli izleyiciler bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konukla birlikte olmak üzere şimdilik hoşçakalın. Ve unutmayın değişim zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.